Her gecemde içtim içtim, bak yine seninleyim. Bitmedi ki derdim, ben seni çok özledim. Her gece her gece krizlere girdim. Peşinden dolaştım sensizliğin özlemi. Yeter lan artık, geri dönsen bana. Bitmedi ki derdim lan, bana artık yeter lan. Her gece adıma doğdum ben aga. Adımı söyleyeyim pusadım yala. Bitmedi ki derdim, gel lan sen bana. Dünya bomboş, her şey yalana. Şimdi gelelim bir aşkın sonuna. Sonu dediğim koydu yalana. Koydu desem de öldürdü beni. Bitmedi derdim, yine bir yenilgi. Haydi kardeşim, sıra sende.
Özlem dedi sadece sendeki. Ben öldüm, geriye gelemedi. Dinlettiği sadece bir rapteki. Seni seviyorum ama sen gittin ki. Benim adım kalpsiz diye bitti. Benim adım gerçek Harun gibi de. Ben seni sevdim, ölümüne giderim hayat yolunda. Ben seni severim. Sevdim gibi gittin sen de. Bakmadan öldürdün beni be. Ben öldüm, senden bulasın. Benden bu kadar sen bakasın. Special
Emin Yücekaya. Bu şarkım bizden 7D sınıfına ve 6B sınıfına armağan olsun.